Evet arkadaşlar, bugün Slenderman bölüm biri çektiyiz. Oğlum.
Çok korkunç bir şey ya.
<laughs> Aynen. Yo yani bir de etrafları siyah beyaz yaptım. Daha kötü oldu. Klasik Slenderman bölüm bir. Bu arada tabii yanında da Hasan var.
Aynen.
Bu da
Abi.
abi bunu arkama
Bismillahirrahmanirrahim. Arkama bakasım geliyor.
komik olsun. Ya şimdi kendimizi görüntüleyebilseydik daha iyi olurdu da. Çoğu Slenderman'da bunu yapıyorlar.
Aynen abi ya.
Abi.
Korktuğunun göstergesi için.
Aynen yani. Çaldın mı? Diyorlar ya.
Hı hı.
Sesini kısıyorsun.
Hı hı.
Sesini kısıyorsun. Kendin dublaj yapıyorsun. Ama yani biz onu yapamıyoruz gerçekten. Çok üzgünüm. Kimse siyah beyaz yapmadı, o yüzden anlarsın. Kaç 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 kaç. Ev var oğlum orada. Gördün mü sen bu evi, biliyor musun?
Allah. Hı.
Sen buradaki evi.
Abi gir gir gir.
Abi bak gidersek bile.
Bir not bul bulmadık daha.
Aynen de. Olsun, orada bence yine de çıkar. İçimden öyle bir his geliyor. O, ya biz şunlardan korkuyorum, yanlardan gidiyor.
Aynen.
Ben böyle not arıyorum. Çok klasik bir not arayışı. Zaten genellikle bunların birisinde oluyor. Ben kapıyı görünce korktum.
Bismillah.
Biraz da hızlı gitsin ya. Bu ne? Koş. Lan. Abi.
Hı, düzelmedi.
Abi. Ne yapıyor bu? Ha iyi ya. Korktum lan. Öyle oynadığımızı düşünsene.
Aynen. <laughs>
Not bulamazdık ki. O zaman ölmezdik de. Ya bu nasıl hızlı gidecek ya?
Aa, bir <laughs> oyunda ölmek istiyoruz. Allah.
Aynen.
Işığı kapatıp açma.
Niye?
Korkuyorum.
Bir keresinde ben böyle oynuyordum. Hiç not bulamadım. Bunun pili bitti.
Oo.
Açamadık. Evet arkadaşlar, videoda çekmediğimde öyle bir şey oldu gerçekten. Yani not bulmak zorundasınız. Yoksa böyle oynuyorsunuz. Düşünebiliyor musun? Düşünmesin. Abi bence aramayak ya. Evin içine girek.
Aynen. Daha heyecanlı olur.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ay. Tam da evin önünden bulutlar çıkıyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah.
Aç. Aç.
Açmayacağım. Açmayacağım.
Aç şunu. Aç bak. Yedek mouse takarım.
Yedek muhafaza.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gerçi bir not bulmadık da. Pil bitecek diye korkuyorum. Bir not. Arkadaşlar ben buraya geldim ama not yoktu. Bazen Slenderman sanırım evde ilk not bulunmuyor diye biliyorum da biz bir deneyek.
Hı hı.
Acaba Slenderman kaç adam öldürmüştür? Harbim. Aslında şimdi Zoom'un faydaları oldu var ya. Çünkü not fazla gözükmüyor.
Evet.
Bir gün hocam sokağına düşerim. Nasıl düşeceğim bilmiyorum hocam. Sen şeyini yapamıyorum. Çünkü yukarıdan atılıyor. Düzgün yapmazsa. Bir Kim yaptı?
Bir dakika.
Sen de
Geldik. Not olmadığını öğrendik. Not bulduk mu ki biz? Dın sesi geliyor. Not bulmadan dının sesi gelmiyordu. Abi garip şeyler oluyor Slenderman'de. Bence sıra sende.
Yok mu? Ölmemi mi istiyorsun?
Hayır ama video biraz uzasın. Pili fazla kullan.
Ver biraz. Biraz da ben yapayım.
Evet biraz daha sen kullan. Ha? Ha.
Sesler gelmeye başladı.
Slenderman kaç!
Hani?
Abi Slenderman nerede? Arkamızda.
Ah. Abi.
Abi Slenderman gerçekten çok korkunç, sıra sendeydi.
F P S niye düştü abi?
F P S de düştü. Lan oyuna başlarken iki yüzdü. altı, yedi, beş, dört, beş, üç.
Biz bir videoyu durdurup gelelim.
Evet döndük.
Evet, geri geldik. Biraz ısındı tabii ondan.
Not bulamayız. Ha doğru ya lan, ben not buldum. Zoomladım ya, almıştım. Hani bir not bulduk.
Aa.
Oh, soldaki Slenderman sandım.
Oha.
Tam da yerde duruyordu.
Abi. Altıma edeceğim.
Bilgisayarı silmenin önemini şimdi anladım.
Ben bari
Abi korkuyorum.
arkamı yaslayayım bari. Aa, Pusat seni al koçum.
Oğlum sonra sendeydi.
Pusat. Sıra sende kanka.
Hadi.
Bir not daha bulacağım.
Acaba bana çekecek mi ki?
Ha, hangi tuşla alınıyor lan not?
Çekebilir mi? Ben alırım. Sen bul. Şu anda önümüze Slenderman çıkacak gibi bir his var içimde.
Bir dakika. Evet arkadaşlar geri döndük. F P S'nin yükselmesini bekliyoruz.
Yani
Arada sırada durdurup.
ama yükselmiyor yani artık bir not bulup ölme. Abi o neydi?
Abi. Arkamızda
Değil, değil. İnanıyorum.
ses geliyor. Oha! Kafaya bak.
Abi, abi evde bir şeyler oluyor.
Hayır. İşarete bak. Kafa.
İyi anani. Abi sıra sendeydi.
Abi.
İyi ki bende değildi.
Abi.
Bence direkt buradan kaçak ormana doğru git.
Orman. Mal daha kötü olur.
Oğlum.
Abi. Ormana gittikçe kasıyor. Gideceğim.
Aynen. Ölümüne biz erkeğiz lan, korkmayız. Bir an Slenderman.
<laughs> Şimdi görürsün bak. Slenderman çıkınca görürsün abi.
Bir an Slenderman çıkıyor. Abi orada siyah bir şey vardı. Bak gördüm. Ben gördüm. Gözümü
Aha. Siyah siyah. Abi. Pusat çek.
Hayır bunu ben ben bunu korkunç olsun diye yaptım.
Pusat. Ka- arkadaşım. Sıra sende.
Ya bak ben yarısını oynadım. Ben sen yarısını oyna. Bir şey diyeceğim, ben sonra korkmuyorum da oynayınca insan korkuyor.
Abi sesler korkutuyor.
Var ya bu sesler olmasa ben korkmam.
Zaten.
Bir anda önüne kork çıksa korkarım.
Abi arkamı kontrol ediyorum. Var ya gerçek hayatta arkamı kontrol ediyorum.
Oğlum şunlar da tatil sallandı var ya.
Oy F P S acayip düştü.
Yo üç oluyor.
Arkamızda bence.
Bence değil. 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 Kaç.
Nerede?
Abi. Abi.
Sıfır mı?
Sıfır not.
Tarihe geçtik. Tarihe geçtik.